ve çözüm önerisinin de içinde yer alan bir dernek ve çok değerli insanlar. Yarımada Güç Birliği Derneğimiz var. Emekli albaylarımızın oluşturduğu o kadar değerli insanlar var ki başında muhteşem albayım, kendisi de adı gibi muhteşem bir başkanımız. Mesela çok değerli çalışmalar yapıyorlar. Türk Kadınlar Birliği Güzelbahçe Şubemiz var. Hatta onun başkanı da sevgili Fatma Tunç Köprülü. Bizim meclis üyesi adayımız. Birlikte yol yürümekten gurur duyduğum Türkiye'deki sayılı kalite yönetim sistemlerin için Türkiye'nin her yerine briefing vermeye giden bir kişi kendisi. Kader Derneği'nde yönetim kurulunda gerçekten çok da değerli bir insan.
Siz o bütün dernek ve dernek başkanlarını tanıyorsunuz zaten.
Tabii ki. Şimdi dolayısıyla şimdi baktığımızda hani o derneklerle Yelki'de mesela, Yelki'de bir kooperatif başkanımız var. <coughs> Yelki'de mesela yöresel ürün pazarımız var orada ama bir Yelki Kadın Kooperatifi Başkanı olarak kadınlarımızı örgütlemiş, inanılmaz güzel şeyler yapıyor. Şimdi hep de hayalim zaten Güzelbahçe'de kooperatifleşmeyi arttırmak, mevcut olan kooperatiflerin de çok daha böyle iyi bir halkına, kendi üyelerine hizmet etmesini sağlamak için sonuna kadar mesela desteklemek. Çünkü kooperatifler çok değerli. Yani orada yapacağımız kooperatifler eliyle, yani mesela Güzelbahçe'de işte kadın kooperatifi var ama Güzelbahçe'den adından yola çıkarak mesela Güzel Şeyler Kadın Kooperatifi de kuralım. Mesela balık, orada balıkçılık çok önde. Balık ağı örmeyle ilgili ki olan orada kadınlarımız örsün, hem balıkçılarımıza hem de kendisine katkı sağlasın. Mesela öyle bir demografik yapının içinde bir şeyler üretmeye hazır kadınlarımız var ki, örneğin unutulmaya yüz tutmuş olan mesela el sanatlarını orada hayata geçirelim. O cam işlemelerle de ilgili ki olan boyutta. Veya hiç şimdiye kadar burada yapılmayan Mardin'de bir Süryani ustayı getirelim. Telkari işlemeciliğini mesela Güzelbahçe'de yapalım. Oradaki kooperatifler işbirliğine yapalım. Orada mesela Yelki'de yöresel pazarımızı geçenlerde gördüm. Kadınlarımızın tezgahlarda hani boş, yani halkın çok fazla katılımını görmemek üzüyor. Öyle bir şey yapalım ki işte o Yelki yöresel pazarını bir Sığacık gibi yapalım, Şirince gibi yapalım. Ona müsait aslında. Bununla ilgili tanıtımıyla, işte yüreklendirmeyle, onları güçlendirmeyle ilgili ki yerel yönetimini onların emrine vererek kesinlikle çok güzel şeyler de yaparız. İşte böyle aklıma geldikçe isterseniz sorun ve proje bazında da anlatmaya devam edeyim ben.
Tabii tabii tabii.
Şimdi Güzelbahçe'nin Ayşegül'ün 7,5 kilometre sahili var.
Ve Güzelbahçe'ye biz çocukluğumuzda hep böyle yüzmeye giderdik. Otobüste binerdik. İşte Kilizman dediğimiz yerde yüzerdik falan. Yani akın akın gidilirdi. Ama son dönemlerde ister istemez Güzelbahçe'nin hem Türkiye'deki küresel iklim değişikliğinle ilgili ki olan boyutlardan, yani o da nasibini de aldı ister istemez. Körfez'in de işte yaşadığı belirli bölgelerdeki kirliliğin getirdiği süreçle birlikte bazı sorunları da yaşadı. Ama yani o kadar iddialı bir şekilde Güzelbahçe'nin eski plajlarını hayata geçirmekle ilgili hayalim var ki o hayalimi de sivil toplum örgütleriyle birlikte de oturduğum zaman gerçekleştireceğime kesinlikle inanıyorum. Neden? Çünkü plajları tekrar hayata geçirmek için bir taşla kuş sürüsü vurabileceğimiz aslında o plajı yaratmakla ilgili olan bir önerim de olacak. O da nedir? Mesela bizim biliyorsunuz Körfez'in kirliliği söz konusu. Körfez'in kirliliğinle de ilgili de bizim Körfez'de bir kanal süreci var. Sirkülasyon kanalı süreci var. Bununla ilgili de ÇED raporları alınmış ve Körfez'in temizliğinle ve de düzenlenmesinle de ilgili ki boyutlarda o çalışmalar başlayacaktı, durduruldu. Ama ÇED raporu hazır. Bu çalışmalarda ne oluyor biliyor musunuz? Orada inanılmaz derecede iyi kalitede deniz kumu da çıkılıyor. Çünkü tarama yapılıyor. Taramayla deniz kumu da çıkıyor. Şimdi bakın, şimdi bu küresel iklim dolayısıyla da geçtiğimiz dönemde de bunun sinyali de verildi. Kordonda falan büyük bir deniz taşmaları yapıldı. Bu dünyanın her tarafında olabilen bir gerçek bu. Ve yavaş yavaş da İzmir'e de geldiğini de görüyoruz. Bunu önlemenin <coughs> birkaç yolu vardır. Kordon gibi yerlerde ya büyük bir yükselti yaparsınız, bu konudaki işte denizin taşmasına karşıki önlemi de alırsınız. Ama bir de çevreci,
Benzer şey Mavişehir taraflarında denenmişti.
aynen öyle. Bir de çevreci yumuşak çözüm dediğimiz bir çözüm var biliyor musunuz? O da nedir? İşte o yüzden işte kuş sürüsü vuracağımız diyorum. Mesela o körfezin sirkülasyon kanalı ile ilgili çıkarılan deniz kumlarını Güzelbahçe sahiline kumsal şeklinde düzenlemeyi yaptığınız zaman hem buradaki deniz taşkınlarını önlemenin bilimsel, çünkü bunu ben kıyı mühendisliği yapan arkadaşlarımla görüştüğüm için, bu raporları aldığım için söyleyebiliyorum.
Çözümü var yani diyorsunuz.
Yani hem o deniz taşkınlarını yani önlüyorsunuz, hem de kumsal haline getirip de Güzelbahçe'nin eski o işte sahil, plaj kum, deniz, bütün o üçgeni de tamamlamış oluyorsunuz.
Turizmi de canlandırmış oluyor. Evet.
Bununla beraber tabii şey de gerekiyor. O sahilde mutlaka bizim Güzelbahçe'deki yaşayan insanlarımızın, hatta yani Güzelbahçe'ye gelen insanlarımızın o sahilin güzelliğini yaşamak için bizim <laughs> belediyemiz eliyle de kafeler yaratarak halkımızın çok daha uygun fiyata orada çayını kahvesini yudumlayacağı ve denizin o güzelliğini yaşayacağı alanlarını yaratmak hiç ama hiç de zor değil.
Şimdi bazen belediye başkanlarımızla da bir araya geldiğimizde, gerçi süremizi de doldurduk ama mesela onlar da diyorlar ki <laughs> ekonomi o kadar önemli bir etken ki aynı evlerimizde olduğu gibi belediyelerde de ciddi bir problem.
Daha bir şey anlatmadık. <laughs>
Dolayısıyla ekonomideki bu bozukluk devam ederse siz istediğiniz kadar bir şey yapmaya çalışın ama maddi ve mali olanaklar buna imkan vermiyor.
Şimdi bakın, Güzelbahçe'de bir balıkçı barınağımız var. Çok değerli de bir başkanı var. Sevgili Mehmet Aksoy, buradan selam gönderiyorum. Yürekli bir Karadenizli başkanımız, Reis Mehmet Aksoy derler kendisine. Şimdi orada kooperatif başkanı ama şimdi öyle bir orada balıkçı barınağımız var ki bizim orası inanılmaz derecede çok güzel bir yat limanı haline de getirebileceğimiz, hem balıkçılarımızın bir yerde konuşlanacağı ama biraz daha büyüterek 300-400 yatlık bir yat limanını oraya konuşlandırıp onu da tabii tek başına hiçbir zaman yani neyin nasıl yapacağımızla ilgili olan süreci de konuşmak lazım. Güzelbahçe Belediyesi'nin bütçesiyle olacak olan bir şey değil. Ama zaten devletin yatırımları orada söz konusu. Bakanlıklarımızın takip ettiği ve bakanlığa bağlı bir yer. Sadece burada ilişkileri iyi kurduğunuz zaman, tuttuğunu koparan siyasetçi olduğunuz zaman, bakana gidip de işte kim başkanımız işte Mehmet Aksoy, hadi abi gidiyoruz beraber işte bunu yapıyoruz falan sonuna kadar takip ettiğiniz zaman çözmemeniz mümkün değil. Düşünün, oraya yat limanını konuşlandırdınız. Alanı büyüterek de bizim sahilimiz var. Biraz daha büyüterek yürüyüş yollarıyla birlikte içine alan, aynı zamanda oradaki balık restoranlarımızı sahiplerin aynı haklarıyla orada geçerli olmak üzere çok daha modern bir şekilde yat limanının kenarına konuşlandırarak, bir balık müzesini oraya kondurarak, oranın sosyalliğini arttırarak, yani örneğin bütün kent konseylerimizin, efendim Güzelbahçe'deki sivil toplum örgütlerinin etkinliklerinin orada yapabileceği alanları yaratarak, Güzelbahçe'de okula giden 4000'in üstünde çocuğumuz var orada ortaokul, lise gibi. Onların mesela hepsini biz belediye olarak lojistik destek verelim. Balıkçılarımız da orada onlara balık ikram ederek onlarla böyle onların o sosyalliği yaşaması, o yat limanının içinde yani <coughs> devamlı hareketli, dinamik bir süreci orada sadece kapalı bir yat limanı değil, sosyalliğin de olduğu bir haline de